Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA oynuyoruz. FIFA Mobile en iyilerden. Evet. <laughs> Ya. Tamam neyse arkadaşlar. İsmimi görünce çok şaşıracaksınız. Kabul et. Kabul et. Hayır. Ya. Arkadaşlar bir tane şey var, şampiyonlar diye bir şey. Orada kolay maç bile UCL puanı bakın. Buradaki kolay maç bile Real Madrid'le bir maç. Real Madrid'le maç yapıyoruz. Tabii ki de her zaman gibi kaybederim. O yüzden biz direkt normal maça birazcık antrenmana dönelim. Sonra yaparız. Ama bitmesine 11 saat var ya. Oyunu daha yeni yüklediğim için arkadaşlar acemi orta seviyedeyim şu an. Ama babamın telefonuna oynadığım için annemin arada sırada gigabyte'ı yetmiyordu. Zorla yükledim. Babamın telefonunda çok daha iyisi var. Babamın telefonunda bugün oyuna girersem bir haftalık Mbappe'yi alıyorum. Bir hafta hani oyuna üst üste girince Mbappe'yi alıyorsunuz ya arkadaşlar. Saldır Haaland. Ha bu arada şeyde Haaland veriyor arkadaşlar. Oynayanlar bilir zaten. İlk seviyede Reyna diye bir tane oyuncu var. Onu aldıktan hemen sonra ülke seçiminin bir yanında Haaland var. <laughs> Ve anlatırken bile golümü atıyorum. Haaland çok iyi bir oyuncu. Bazenleri bizim adamlar Haaland'ın gollerini çalıyor. Güzel bir fake attın. Abi. O korner. Tamam yine de güzel. İnşallah Haaland'a atmışımdır. Evet Haaland vurur ve kafalık gol. Tekrarını izleyelim golün ve gol. Atıyoruz. Bu arada buradan Poyraz'a sesleniyorum. Poyraz kim diye sorarsanız benim en yakın arkadaşım. Buradan Poyraz'a sesleniyorum. Mbappe'yi sattın. Niye peki? Niye? Haaland hadi.
Arkadaşlar top şu an onlarda ve biz kapamıyoruz nedense. Abi çizgide müdahale ediyor ya. Yedik galiba golü. Çok güzel paslaşıyorlar. Takım ruhu var bunlarda. Bizde de var. 45. dakika. Benim ismimi görüyorsunuz. Ali. Ali yanında da bir sürü 31 var. Hayır abi yapma ya. Helal. Haaland buradan golü at. Atamadım be. Neyse yine de güzel bir şut çekti. Arkadaşlar bu arada size soracağım bir soru var. Messi mi Ronaldo mu yorumlara yazabilirsiniz. Messi mi Ronaldo mu? Yorumlara yazın. Ben Ronaldo'yu daha çok seviyorum. Çünkü abi adam çok iyi oynuyor ya. Nasıl offside olabilir peki? Onu sorabilir miyim? Hem adamın fake'leri, golleri. Araştırdım. Messi'nin 246 tane golü var. Ronaldo'nun ise 475 tane mi ne? Ama önceden baktığımda şimdi 600 falan çıkmış, 600'e falan çıkmıştır Ronaldo. 600 golü çıkmıştır. Sizce peki Pele kaç gol attı? Gidip Google'dan bakmayın ha. Normal tahmininiz. Pele kaç gol attı? Pele'yi bilmeyenler yazmasın. Ve golünü atıyor Haaland. 4-0. Biz ne ara şimdi 4-0 yaptık onu öyle anlamadım. Koş. Vur. Olmadı. Pasını ver. Vur. Olmadı. Vur. Abi. Bir zahmet. Haaland vuruyor ve golümü atıyor. Adam yeri tahmin etti ama Haaland çok hızlı vurdu. 5-0. Normalde de gol olacaktı ki. Adamlar foul yapsa da yapmasaydı. Yapmasaydı topu kapıp gol atardım. Yapsaydı zaten attım bile. Anlatmaya bile gerek bile yok. 90 artı 1'de gol mü? Hayır. Oh. Orada topunu aldığı falso hayat kurtarır. Ay o nasıl direğe dönebiliyor peki?
Hem oyun ilk yüklediğimde ilk maçımda 14 tane direkt vuran ben. Bunu beğendim. Aslında maç çok kolay geçti ya. 6. Rodrigo. Hangi antrenmanı yapalım? Benim tahminim şu. Arkadaşlar bu arada yeni bir oyun videosu gelecek. Gacha Club. Siz biliyorsunuzdur, oyun bu aralar çok trend. Begüm ve Görkem'in kanalındaki gibi arkadaşlar. Siz o kanalı biliyorsanız kralsınız. Aratın çıkar. 36 abonelik. Benle eşit aboneler. Hadi. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz oyun ne? Ona göre oyunları yükleyeceğim. Söyleyin yeter. Yani yanlış yere bas. Videonun bitmesine son 3 dakika. Mağazaya git. Akademi. Arkadaşlar siz burayı bitirince ne olduğunu biliyor musunuz? Belki aranızda bitirenler vardır. Ay yarım saat bir an girmedi ya. Korktum arkadaşlar. Arkadaşlar bazen geç oradan ya.
Arkadan yüzlerce adam geliyor. Bota saldım. Ama bot geçemem artık, çok geride. Ay bundan da geçemedim. Dümdüz koş yeter abi ya. Yaptım. Bütün takım arkamdan koşuyor. Arkadaşlar <clears throat> bu kadar yeter bugünlük. Yarın yine FIFA gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bye bye.